Marifet bakan olmak, bir mevki makam sahibi olmak değil, nefer olabilmektir. Gerçekten çok başkalarının 1000 yıl süreceği denen şeyleri 10 yıllarda, 10 yılda başarmış bir hareketin kurucususunuz siz. Burası, bu seçim büroları bir hareketin gözeleridir. Bizim oralarda göze denir. Suyun tam doğduğu yer. O bakımdan buradan daha kıymetli bir makam mevki de yok. Sizleri bu hareketin önümüzdeki 10 yıllarda da çok daha fazlasını başarması arzusuyla desteğe davet etmek değil, vatandaşlarımıza bunları daha çok anlatmak için daha çok harekete davet ediyorum. Ben de bir kardeşiniz olarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Burada milletvekillerimizle, bütün hanımefendilerle, gençlerle hep birlikte olan biteni ve olup bitebilecek olanı anlatmalıyız. Şimdiye kadar çok 260 milyonu aşan bu hükümetler döneminde İskilip'e yatırımlar yapıldı. Çok hizmet yapılıyor Allah'a şükür. Hizmette bu hareketle, bu partiyle yarışacak olan yok. Ama değerlerimizi, vatandaşımızı halkta buluşturmak konusunda da bize yetişecek olan yok. O zaman yapacağımız şey tekrardan yeni bir hareketle, yeni bir hamleyle bunları vatandaşlarımıza paylaşmak ve şimdiye kadar emeği geçen değerli başkanımıza sonsuz teşekkür etmek ve bundan sonra bu hareketin İskilip'teki inşallah belediye başkanı sizin teveccühünüzle, İskiliplilerin teveccühüyle belediye başkanı olacak Recep kardeşimize de daha güçlü bir destek vermek. Çünkü sizin burada şunu açık yüreklilikle söylemek lazım ki hizmet konusunda da ilçeler yarışıyor. Tabii siz ne kadar güçlü destek verirseniz devlet nezdinde, diğer kurumlar nezdinde başkanımız da o kadar güçlü talepte bulunabilecek. Taleplere o kadar güçlü ses getirecek. Bu bakımdan ondan da kuşkumuz yok. Sizin vereceğiniz destekle buraya Ankara'nın ya da Türkiye'nin daha çok imkanı gelecektir. Nitekim sadece İskilip'in ortaya koyduğu arzu ve istekle doğalgaz konusundaki karar değişti ve işte doğalgaz buraya gelecek. Yani burada değerli milletvekilimiz Sayın Uslu çok kıymetli bir duruş sergiledi ve ısrarla o aldığımız kararların değişmesi konusunda İskilip'in ne kadar önemli, Çorum'un ne kadar önemli bir talep içerisinde olduğunu Anlattı ve o kararlar değişti. Şimdi Allah'a şükür o meseleler de çözülüyor ve yakın zamanda, önümüzdeki dönemde buralarda doğalgazla buluşacak. Daha buna benzer sizin yaşadığınız, bizim anlatmaya fırsat bulamadığımız onlarca hizmeti birlikte yürüttük. Ama bunlardan daha kıymetlisi sizin iradeniz sandığa, sandık meclise yansıdı. Biz sizden aldığımız emaneti her şeye rağmen, her şeyin karşısında sizin dirayetiniz ve izanınızla korumayı biliyoruz. Allah'a şükür bundan sonra da onu en kıymetli emanet olarak koruyacağız. Hiç endişeniz, hiçbir kuşkunuz olmasın. Bizim için vatandaşın iradesinden, vatandaşın arzusundan, onun değerlerinden daha kıymetli bir şey yoktur. Onun için o iradeniz, o kararlarınız bize emanettir. Allah'ın izniyle size emanete hıyanet etmeden tekrar onu sizinle buluşturmayı sağlıyoruz, sağlayacağız. Bundan hiç kimsenin hiçbir biçimde kuşkusu olmasın inşallah. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.